Evet, bugün oynuyoruz.
Evet, bugün Realm Royale oynuyoruz. <laughs> Bu bir Fortnite gibi bir Battle Royale ve bu oyunda sadece silahlar değil, özel güçlerimiz de var.
<laughs>
Mesela yere can koyarak arkadaşlarınızın canını doldurabiliyorsunuz ya da bazı eşyalar ile adamlara zarar verebiliyorsunuz, düşmanlarınıza. Bu oyunda göreceksiniz zaten. Ölünce direkt ölmüyorsunuz. Bir tavuk oluyorsunuz ve 20 saniye dayanırsanız bu tavuk halinizle oyuna geri dönebiliyorsunuz.
O da hani yaptığımız tavuklardan oluyoruz.
Aynen öyle, aynen öyle. O zaman direkt zaten oynayınca anlarsınız. Oyuna girelim.
Evet, şu anda neredeyiz Mustafa?
Şu anda bir buzlu bölgedeyiz.
Şu yaptığım iş ne?
Muhammed aşağıda yine bir şeyler yapıyor.
Burada silah yapabiliyoruz, cam falan.
The fog sets in.
Evet, alan da geliyor ama daha alanın içindeyiz.
Oh, gördün mü?
Bu yerde işte can, silah falan özel hareketler yapabiliyor. Böyle bir şeyler mesela ya da böyle. Yani şu oyunun devamı gelmesini istiyorsanız like atın diyelim. Ne diyorum?
Yani doğrudur. Abone de olun.
Armoring up.
Böyle de kalkanımızı çoğaltıyoruz.
Evet ve bir katapultumuz var.
Bunun Türkçesi ne la?
Mancınık, mancınık güzel, mancınık.
Evet, bu oyunda bu da var. Böyle atıyoruz kendi.
Adam duyuyorum. Evet, evet.
Geliyor Mustafa. Geliyor Mustafa.
Adam das andere Loch. Adam anders Loch. Ama çaldın mı lan?
Arkadan mı? Yo, başkası var.
Ama
Yo.
yukarıda dağda var biri, dağda var biri.
Şu an aim'siz. Mustafa. Mustafa yardım.
Ne? Ne?
Under fire!
Gel.
Ne oldu lan? Adam kaçıyor.
Tavuk oldu.
Mustafa başkası var. Kaçma lan.
Ne oldu? Sıkı kaçacak mı şimdi?
Mustafa Mustafa.
Biliyorum o adam işte.
Öldü o, tavuk yaptım. O ne lan Mustafa Mustafa?
Restoring some health.
Wow.
Benim can yapmam lazım, bekle. Güzel. Öbür adam nerede?
Hava, yukarıdan vuruluyorum, yukarıdan vuruluyorum gene. Yukarıdan ölüyorum, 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 ölüyorum.
Tavuk oldu yine salak. Adam var. Ödüm koptu. Vallahi ödüm koptu.
Güzel. Mustafa, Mustafa kaç kaç kaç.
Ölüm ölüm.
Au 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 au. Adam var.
Gördüm. Aşağı iniyorum ben.
Shield break. White. Öldü.
Bugün de yaşasın. Adam var.
Mustafa ölüyor.
Gördüm adamı. Neye uğradığını şaşırdı salak.
Adamı mahvettik lan. Mustafa gel.
Bak dikkat. Bir ses atladım. Anders one.
Mustafa yardım. Mustafa ölüyorum.
Öldürdüm birisini.
Ben öldüm Mustafa. Öldün mü sen de?
Ne? Hayır.
Nasıl bakılıyor sana? Haydi Mustafa.
Şu an.
Mustafa shield iç. Benim shieldlerim vardı almadılarsa. Bak hele.
Dur bekle dur.
Güzel. Nereye git?
Nereye gitti adam?
Güzel güzel güzel. Mermi dolu. Mustafa Mustafa. Aa, aa.
Can kalmadı tamam.
Trank iç. Güzel shield.
Hayır.
Güzel güzel Mustafa adam white. Acayip white adam. Haydi indirdin indirdin şimdi indirdin. Arkanda. Finişle haydi.
Evet.
Arkadan dolan.
Nasıl lan?
Kalkarsa var ya Mustafa. İşte bu, işte bu.
Evet.
İşte bu.
Bir kille milletin ağzına etmeyi başarabildik.
Üf, benim 6 killim var.
Doğrudur. Severiz, sevdiririz.
Güzel bir turdu.
Öyle.
Devam için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevdiyseniz devamı gelebilir tabii ki.
Aynen. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
O zaman haydi.